Evet, filmimizin üçüncü galası bu. İlkini İstanbul'da, ikincisini Ankara'da, üçüncüsünü Gaziantep'te yapıyoruz. Gaziantep halkına da teşekkür ediyoruz bu yoğun ilgiden dolayı, sağ olsunlar. İnşallah keyifli bir izleme daha olacak bizim için. Biz filmden soğuyoruz değil mi? Yavaş yavaş. He?
<laughs> Değil mi? İzle izle bir yerden sonra.
<laughs> İzle izle. Ee, özellikle Royal Halı'ya teşekkür etmek istiyorum ben buradan. Sağ olsunlar. Ee, Antep halkıyla bizi buluşturdular. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ee, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Birazdan Antep halkıyla filmi birlikte izleyeceğiz. Bunun için de ayrıca heyecanlıyız. Sahne sanatlarıyla insanlar bizi tanıdılar ama inşallah sinema sektörüne de girmiş olduk bu filmle. Ee, güzel bir hikaye yazıldı. Yani senaristlerimiz ve yönetmenlerimiz güzel bir senaryo yazdılar. Çok eğlenceli bir şey çıktı ortaya. Çok da güzel bir kadro kuruldu. Ee, doğru hamleler yapıldı şu ana kadar. Artık bundan sonrası nasip. Hani e, biz elimizden gelen, aynen öyle seyircinin tak biz elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Gördüğümüz, aldığımız tepkiler de gayet güzel. İnsanlar eğlendiklerini söylüyorlar. Hoş bir film izlediklerini söylüyorlar. Ailece izlenebilmesi için e, uğraşımızın karşılığını almış oluyoruz. İnsanlar buraya da vurgu yapıyorlar. Ben açıkçası şu anki gidişattan son derece memnunum. E, inşallah daha güzel olacak. Devamı gelecek mi? Nasip, bakacağız. İnşallah gelir. Neden olmasın? Sinemayı sevdik. Hani kamera karşısında olmayı, sinemada olmayı, beyaz perdede olmayı zaten çocukluk hayalimdi benim. Allah da e, kavuşturdu. Zaten hani e, hepinizin bildiği bir cümle var. Hani Allah e, kavuşturmayacağı hayali kurdurmazmış kuluna.
Büyüktür.
Çok şükür kavuştuk. İnşallah yolu bahtı açık olsun.
Umarım herkes beğenir. Biz çok samimi, sıcak bir film yapmaya çalıştık. Artık takdir Gaziantep izleyicisinin.
Evet, biz gerçekten çok keyifli bir iş yaptık. Ee, herkesin eğleneceğini düşünüyorum. Gaziantep'te olmak da gerçekten e, hoş bir duygu. E, umarım Gaziantep halkı da yaptığımız işi beğenir. E, bakalım neler göreceğiz.
Evet.
Vallahi eğlenceli bir film yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah gelenler de eğlenir. Biz de heyecanımızı paylaşırlar. Teşekkürler.
Yani e, güzel, eğlenceli, komik, insanların ailecek izleyebileceği bir film oldu. İnşallah güzel tepkiler alırız.
Öbür taraf. Öbür taraf boş. Evet. Süper.